Evladım, yardım etmek istiyorum.
Yardıma ihtiyacım yok.
Evden kaçmak iyi bir şey değildir.
Evim iyi bir yer değil ki.
Niye evladım?
Çünkü üvey babam bana tecavüz etmek istiyor, anladınız mı?
Sana gerekli olan bir av tüfeği.
Bana gerekli olan şey tüfekli bir kurtadam.
Bu konuda Ruslardan yardım istesene. Belki sana yardım ederler. Bu 1933'te filme alınan son örnek. Sonra bir daha görünmediler. Aslında güzel bir hayvan. Öyle değil mi?
Ne oldular?
Tasmanya'da bir kampanya başlatıldı. Öldürüldüler. Yok edildiler. Kes!